Evet beyler, şimdi beni iyi dinleyin. Şehirde soyulmadık bir tek fitness salonu kaldı. Şimdi burayı da boşaltıyoruz, tamam mı?
Anlaşıldı patron, anlaşıldı da benim anlamadığım şey şu. Sen bu fitness salonundaki malzemeleri ne yapacaksın ki?
Ne demek ne yapacaksın oğlum? Hepsini bizim evin bahçesine toplayacağız. Spor yapacağım, kas yapacağım herhalde.
İyi de patron, bunun için hırsızlık yapmaya ne gerek var? Gelirdin buraya, aylık 100-200 lira para verir yapardın yani sporunu.
Oğlum benim yaptığım işe burnunuzu sokmayın. İşinizi yapın, paranızı alın. Allah Allah, sanki zorla getirdim sizi ben buraya.
Haklısın patron, haklısın, tamam kusura bakma. Hadi hemen başlayalım, taşıyalım şu malzemeleri.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Hadi beyler hadi, gevezelik yapmayın, koşun. Kaybedecek 5 dakikamız bile yok. Hemen içerisini boşaltmamız lazım. Koş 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 koş, çabuk hadi oğlum, çabuk çabuk, oyalanmayın diyorum size. Bakın beyler, şimdi burada gördüğünüz dumbbelllardan benim bahçeye gelecek, tamam mı? Sakın ama sakın unutmayın. Getirebildiğiniz kadar getireceksiniz. Ondan sonra şuradaki makinelerden bir tanesini getirseniz yeter. Bir de benim için bu kum torbası çok önemli. Bunları sakın ama sakın unutmuyorsunuz, tamam mı? Hepsini getireceksiniz.
İyi de patron, bunlar biraz ağır olmadı mı? Nasıl taşıyacağız bunları?
Kardeşim bir de ben mi taşıyayım? Parasıyla değil mi oğlum? Ben size bir dünya para vermiyor muyum lan? Taşıyacaksınız hepsini. Gerekirse 3 tur 4 tur arka arkaya gidin gelin. Taşıyın.
Pekala patron, dediğin gibi olsun. Taşıyacağız artık hepsini, yapacak bir şey yok.
Ne istediğimi anladınız değil mi? Şu dumbbelllardan getirebildiğiniz kadar getirin. Onun üstüne şu aleti sakın ama sakın unutmayın. Kafanızı kırarım. En sonda ise bu kum torbası. Bu dediklerimin hepsini bahçede istiyorum. 15 dakikanız var, taşıyın ulan hadi.
Emredersin patron, taşıyoruz.
Aferin koçlarım, aferin. Hadi hadi acele biraz. Polis merkezinden şimdi birileri görmesin bizi, acele edin, görünmeyin kimseye.
Ya patron, bunlar çok ağır, keşke sen de biraz bir şeyin ucundan tutmuş olsaydın. Ellerin boş gidiyorsun bildiğin.
Fazla konuşmayın lan, fazla konuşmayın. Ben size boşuna mı para vereceğim oğlum? Taşıyacaksınız tabi. Ben de böyle boş boş yürüyeceğim. Taşıyın hadi.
Tamam öyleyse patron, biz de paramızı peşin isteriz, haberin olsun. Daha kaç kere gidip geleceğiz o spor salonuna.
Hadi onları bırakın hemen. Ben düzenlemeyi yaparken diğerlerini getirin.
Oğlum vallahi başımıza belayı aldık biz ya. Evet patron, gelmesi gereken her şey geldi. Hadi sırada şimdi bizim para var, paramızı ver gidelim biz.
He, ne parası? Oğlum siz para için mi yapıyorsunuz lan her şeyi? Benim şu an üstümde para yok ki, ne yapacağız?
Vallahi bizi ilgilendirmiyor patron. Onca çalıştık, dünya kadar eşya taşıdık buraya. Ver paramızı vallahi.
Oğlum size o kadar hırsızlığı öğrettim. Gidin şurada zenginin evinden çalın bir çanta para, benden olsun size, hadi bakayım.
Ulan seni şikayet edeceğiz lan, şikayet edeceğiz. Bizi tıfaya düşürdün oğlum.
Lan kaybolun hadi buradan, kaybolun. Bir daha sizi görmeyin bu evin çevresinde. Nereye şikayet ederseniz edin. Bütün malzemeleri siz taşıdınız, ben değil. Vallahi siz yanarsınız.
Kardeşim yürü gidelim, şeytan lan bu şeytan, yürü gidelim buradan.
50, 51, 52, 53. Ulan bu spor aletleri benim işime bayağı yarayacak ha, kaslanıyor gibi hissediyorum. Bu aletleri çaldığımız bayağı iyi oldu. Neyse iki tane salak buldum, buraya kadar taşıttırdım bir de. <laughs>
Babacım ne oluyor burada? Ulan bu kadar eşya buraya nereden geldi? Ne yapıyorsun sen?
Baba gittim hepsini satın aldım sabahın köründe. Siz uyuyorken ben gittim satın aldım, hepsini getirdiler buraya. Bugün çok güzel bir cumartesi günü babacım. Ben de böyle bir spor yapayım dedim.
Vay be, aferin benim aslan oğluma. Koçum benim, paralarını böyle hayırlı güzel şeylere harca, tamam mı? Bak ne güzel spor yapıyorsun böyle, zinde kalıyorsun, aferin sana.
Tabii babacım sen rahat ol.
Dur oğlum, benim de bugün çok fazla işim yok. İşe gidip geleyim, burada beraber spor yapalım, çok keyifli olur.
Aynen öyle baba. Hadi git bitir gel. Ailecek kaslı olalım. Abimler de kahvaltı yapsın, onlar da gelecek spor yapmaya.
Tamam babacım, hadi sana kolay gelsin. Ben de işlerimi bitireyim, hemen yanına geleceğim.
Ulan azıcık mola mı versem geberdim. Bu alet çok zormuş. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ulan kollarım koptu, kaslanıyorum galiba. Ah Ayça ah, seni etkilemek için neler yapıyorum. Keşke şu halimi bir görse de benden etkilense ya.
Bugün de ne kadar güzel bir gün. Biraz kalabalık olsaydık hep birlikte parka falan giderdik. He, o sesler de öyle öyle. Yusuf ne yapıyorsun sen burada? Oha, gelin gelin Yusuf'a bakın.
Vay kızlar, hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın, biraz ter kokuyor olabilirim. Çok fena spor yapıyorum da. Son setim bu, bitsin kalkıyorum hemen, bekleyin.
Oha ne kadar etkileyici. Yusuf belli oluyor, biraz kaslanmışsın. Ne kadar yakışmış sana.
İltifatların için teşekkür ederim Ayça, sağ olasın. Ama sen de bu şehrin en güzel kızısın, onu ne yapacağız?
<laughs> Öyle söyleme, utanıyorum ya.
Görüyorsun değil mi beni Ayça? Seni etkilemek için neler neler yapıyorum. Ben bilmiyorum, herkesin içinde söyleyeceğim ama senden çok hoşlanıyorum.
Oha ne oluyor burada? İtiraf geldi Yusuf'tan. Vallahi Yusuf ne yalan söyleyeyim, hoş çocuksun. Ben de senden hoşlanıyorum. <laughs>
O zaman Ayça müsaitsen bir iki saat sonra bir kahve içelim mi seninle? Çok keyifli olur, gezeriz biraz.
Bilemedim ki. Olur herhalde ya. Olur mu kızlar, sizce olur mu diyeyim? Olur olur, içersiniz, niye içmeyesiniz? Tamam o zaman sen işlerini hallet, biz de eve gidelim. Ben hem biraz hazırlanayım, süsleneyim, makyaj yapayım.
Zaten çok güzelsin, hiçbir şey yapmana gerek yok ama yine de sen bilirsin. Tamam o zaman bir saat sonra burada buluşuyoruz.
Tamamdır o zaman, bir saat sonra buradayım Yusuf. Koşun kızlar koşun, bir saatimiz var. Benim acilen hazırlanıp süslenmem lazım.
Ulan ben çok aşığım bu kıza, çok aşığım. Neyse biraz açılmaya başladım. Şimdi bir saat sonra ben de buna çıkma teklifi ederim. Çok güzel olacak. Bir saat içinde biraz daha kaslanmam lazım benim. Aceleyle hemen biraz daha çalışayım. <laughs> İşte sırada yumruk zamanı. <laughs> Çok keyifli. Her yerim acıyor ama dayanamıyorum. Çok keyifli. Bundan sonra bana sataşanları da aynı bu şekilde döveceğim.
Gelin beyler gelin bakın işte burada hırsız, herhalde bu malzemeleri de fitness'tan çaldı, burada spor yapmaya çalışıyor gevşek.
Lan sizin burada ne işiniz var? Benim bahçeme benden izin almadan nasıl girersiniz oğlum? Spor yapıyorum, çıkın hadi.
Oğlum duyduğumuza göre bu spor aletlerini spor salonundan çalmışsın. Çalmıştır tabi oğlum, hırsız bu hırsız. Çalacak tabi, ne yapacak başka? Bir de para verip alacak hali yok ya. Aklı sıra kas yapıyor işte. Herhalde bizi dövmeye kalkacak, ne bileyim.
Oğlum bana bulaşırsanız hayatınızın hatasını yaparsınız. Kaslarıma bakın, hepinizi şimdi burada tokat manyağı yaparım, defolun.
Oğlum sen bize hiçbir şey yapamazsın, istediğin kadar kaslı ol. Nasıl ama ben geçen gün okul çıkışı seni kovaladım. Ulan seni bir elime geçirseydim var ya, bak ne yapacaktım.
Saldırayım mı lan size? Siz üçünüz ben tek. Sizi ben bir döveyim mi şimdi, istiyor musunuz bunu?
Hadi gel la gel. Bir tarafların yiyorsa saldır bakayım. Biz üç kişiyiz, sen tek kişi, neyine güveniyorsun oğlum?
Evet beyler, anlaşıldı, siz benim dayağımı yiyeceksiniz. Hadi önce bir bahçeyi boşaltalım, tamam mı? Bahçeyi boşaltalım. Sizi ben şöyle şehrin tam meydanında döveceğim, tam meydanında.
Hadi ya arkadaşlar bir çıkalım bakalım ne yapacakmış bize, bir görelim. Ulan şunu bir dövelim çocuklar hadi.
Gelin lan buraya şimdi artistler, sizi gelin buraya. Oğlum işinizi bitireceğim sizin. Hadi lan bir taneniz bana yumruk atsın hadi. Yiyorsa bir taneniz yumruk atsın.
Oğlum dayak yiyoruz lan, bir taneniz bir şey yapsın.
Sorarlar böyle hesabını, kaybolun lan buradan.
Oha Yusuf'a bak, hepsini beraber dövüyor. Ya çok güçlü, nasıl kaslanmış, ben bu adama aşığım ya.
Ne oldu lan, ne oldu artistler? Hepiniz yere yığıldınız. Ne oldu, artistlik yapıyordunuz az önce bana. Ben size demiştim ama bana bulaşmayın demiştim. Cezanızı çekersiniz demiştim, dinlemediniz beni.
Özür dileriz Yusuf abi. Sen neymişsin ya abi? Bize de kas yapmayı öğretir misin? Biz de senin gibi olalım abi. Şehirde var ya herkesi soyarız, herkesi döveriz. Yok beyler bana müsaade. Ben bir daha bu hırsız bebek Yusuf'la bir araya gelmem. Her yarım ağrıyor, nasıl kalkacağım ben buradan? Benim de kollarım, bacaklarım, aa, her yerim tutuldu.
Adam olun adam. Bir daha boyunuzu aşan işlere bulaşmayın. Sizi doğduğunuza pişman ederim yoksa. Hadi ben kayboluyorum buradan. Siz de geldiğimde görmeyin burada. <laughs> Ayça, Ayça gelmiş. Ayça hoş geldin. Gelmeyeceksin sandım.
Ya Yusuf sen nasıl dövdün onları öyle? Bir kişi üç kişiyi dövdü, çok etkilendim.
Sen rahat ol kızım. 3 tane lavuk geldi, bir tane delikanlı artistlik yaptı. Bir tane delikanlı da üçünü de yere serdi gördüğün gibi. Şimdi bunları boş verelim. Mis gibi gidelim, kahvemizi içelim. Mis gibi gezelim, ne dersin aşkım benim?
Yani evet, artık sevgili olduğumuza göre gidip kahvemizi içip sohbet muhabbet edebiliriz.
Hadi o zaman burada vakit kaybetmeyelim. Kahvemizi de içtik mis gibi. Kızım ben sana uzun zamandır bayağı bir aşığım ya. Çok mutlu bir aşk olacak bu.
Evet gerçekten de öyle ama ben abimle babamın görmesinden çok korkuyorum. Vallahi çok büyük sorun çıkartırlar.
Sorun çıkartırlarsa sen de bana kaçarsın kızım, yapacak bir şey yok. En kötü geleceğiz, Allah'ın emriyle isteyeceğiz. Vermezlerse kaçıracağım seni.
Vermezlerse kaçırırsın vallahi. Çok romantiksin ya. Çok seviyorum Yusuf ben seni, çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Bundan sonra sevgiliyiz. Bir Allah'ın kulu sana hiçbir şey diyemez, tamam mı? Ben seni bundan sonra ölene dek korurum aşkım benim. Ben bu kasları boşuna mı yaptım?